Şu anda dünyada, bütün dünyanın basın, yayın, gazete, televizyon takip edin. İslam'ın en büyük düşmanları şu anda Türkiye'de. Vallahi araştırın, Fransa'dan Çin'e kadar, Çin'den Japon'a kadar. Ya Diyanet İşleri Başkanı ne demiş? Bakın geçen hafta. Noel bayramı ile alakalı Müslümanın tavrı, tutumu ne olmalıdır? Dört kelime açıklama yaptı adam ya. Dört kelime. Bütün dünkü gazeteler hepsinde var. Dünkü Zaman Gazetesi'ne bakın. Aynı konuşmanın metnini yine yayınlamış. Ne diyor? Bizim inancımızda, bizim medeniyetimizde, bizim kültürümüzde Noel bayramı diye bir bayram, yılbaşı gecesi diye bir gece yoktur diyor. Vallahi doğrudur.
Allah razı olsun.
Doğrudur ya. Yok böyle bizim bir bayramımız. Öyleyse diyor Diyanet Reisi, tavrımızı belirleyelim. Bosna'da, Hersek'te oluk oluk kanlar akarken, Çeçenistan'da insanlar havadan bombalanırken vesaire İslam ülkelerinde kan akarken, Müslüman sıfatıyla Noel gecesinde, yılbaşı gecesinde masraf yapmayalım, kutlama yapmayalım, haçlılarla beraber olmayalım demiş. Doğru mu değil mi? Doğru. Ama ertesi gün Hürriyet gazetesi, efendim irtica, vay laikliğe aykırı konuşma yaptı diye Diyanet Reisini kıstırıyor. Ne olacak kardeşim bu işler? Dünyanın en yaman kafirleri Türkiye'de. Türkiye'deki din düşmanlarından daha büyük din düşmanı yok dünyada. Öteden altıncı kanalda o gece bir profesör kardeşimiz aynı manada mealde bir konuşma yapıyor. İhsan Süreyya Sırma, pırıl pırıl bir profesör, ehli sünnet vel cemaat. Hazreti Muhammed Mustafa'ya ümmet olmanın sevdası içinde bir adam. Konuşma yapıyor. Ertesi gün falan partinin genel sekreteri derhal mahkemeye müracaat ediyor. Bu profesörün tutuklanması lazımdır diyor. Ne demiş bu adam? Bizim tarihimizde Noel yoktur diyor. Müslümanlar bu geceyi boykot edin. O gece bir kuru yemiş, bir kabak çekirdeği bile o gece yemeyin demiş. E tabii böyle bir Müslüman bunu söyleyecektir.
Ne söyleyeceğiz?
Ve Müslümanlar bundan başka bir şey söylememesi lazım. Diyanet İşleri Başkanı'nın başına sarık koyacaksınız, sırtına da cübbe giydireceksiniz, Müslümanların önüne koyacaksınız. Ondan sonra o da kalkıp İslam'ın icabı olarak bizim tarihimizde, inancımızda, dinimizde Noel bayramı yoktur, bu geceye katılmayın dediği zaman kıyamet koparacaksınız. Peki daha niye o sarığı başına koydunuz? Papaz yapaydınız.
Bir papazı getirseydiniz erkekseniz. Bir keşiş getirseydiniz. Bir patrik getirseydiniz. Müslüman bir insan tabii ki böyle konuşacak. Başka türlü konuşma zaten mümkün değil. Ne zaman konuşacağız? Kardeşler, şu anda dünyanın, dünya milletlerinin içerisinde Türkiye'den daha perişan ülke vallahi yoktur, billahi yoktur. Fikir hürriyeti yok. Dünyanın milletleri içerisinde inandığı gibi, istediği gibi konuşanların derhal tutuklandığı tek ülke dünyada Türkiye. Hala yirminci asır kapanıyor. Çağımızın, asrımızın, devrimizin, zamanımızın en kötü, özgürce konuşulamayan, özgürce tartışılamayan, herkesin inandığı gibi konuşması mümkün olmayan tek ülke Türkiye. Utanıyorum vallahi Türkiye'li olmaktan. Hemen soruşturma. Hemen mahkeme. Ya Allah'a inanan insanlarız biz. Bakın Allah öyle bir Allah ki Celle Celaluhu. Allah öyle bir Allah ki kendisini istediği gibi inkar etmeye, Allah'a bakın yani, Allah bu Celle Celaluhu. Kendisini inkar etmeye müsaade etmiş mi etmemiş mi siz söyleyin. Bak sesiniz çıkmadı. Etmiş ya. Eğer Allah'ı inkar etmeye Allah müsaade etmeseydi, Allah'ı inkar etmek isteyen bir adamın ağzı çalışır mıydı, çalışmaz mıydı? Çalışmazdı ya, felç olurdu be. Allah'ı görüyor musunuz? Kendisini tartışmaya müsaade etmiş Cenab-ı Hak. Kendisini inkara müsaade etmiştir. Ama bizi idare edenler rejimi, laiklik prensibini tartışmaya müsaade etmiyor. Hala bakın Allah aşkına. Korkunç. Korkuyorlar. Vallahi korkuyorlar İslam'dan. Allahu Teala bile kainatı yoktan yaratan bir kudret olduğu halde anında ol dediği zaman her şeyi olduran kudret. Böyle bir kudret kendisini inkar etmeye müsaade etmiş. Allah yoktur demeye müsaade etmiş. Allah şöyle midir, böyle midir tartışmaya müsaade etmiş. Sen kimsin ki müsaade etmiyorsun? Niye konuşmaktan korkuyorsunuz? Niye rejimi, cumhuriyeti tartışmaktan korkuyorsunuz? Niçin korkuyorsunuz?
Niçin bir takım insanları eleştirmekten korkuyorsunuz? Niçin bazı insanları tartışmaktan korkuyorsunuz? Allah bile kendisini inkar etmeye müsaade etmiş. Bakın Kur'an'dan bir ayet okuyorum. Estaizu billah. Femen şâ'e fel yu'min ve men şâ'e fel yekfur. Vallahi Allah'ın sözüdür bu. Ne diyor? İsteyen Allah'ın kullarından isteyen Allah'a iman etsin, isteyen Allah'ı inkar etsin, serbestsiniz diyor. Peki bu rejim niye bunu söyleyemiyor? Niye Türkiye Cumhuriyeti bunu söyleyemiyor? Niye anayasa bunu söyleyemiyor? Allah bunu söylemiş bak. Tartışalım. Kim haklı, kim haksız? Laiklik yetmiş senede şu ülkeye ne getirmiş ne götürmüş, niye tartışmayalım? Açıkça sansür koymadan, sınır koymadan, engel olmadan, çengel olmadan. Her konuşan insanın önünde bir tane engel, arkada da bir tane çengel. Çekiyor. Nereye çekiyorsun ya? Böyle memleket olmaz. Vallahi bu siyasi sistem, bu rejim, bu kafa, bu anlayış bu memleketi ayakta tutamaz. Sağlam adam yetişmez, karakterli adam yetişmez. Gizli adamlar, karaktersiz adamlar, şahsiyetsiz adamlar, evet efendimci, onu bunu menfaati için tasdik eden adamlar üremeye, türemeye devam eder. Din söz sahibi olmazsa, İslam konuşulmazsa, bakın yani bir seniz ki bu baş yazara, şu İslam'ın iman esaslarını ihtiva eden amentü billahi ve melaiketihi aynen oku, vallahi okuyamaz. Bak yeniden söylüyorum. Ama İslam adına konuşma yapıyor. Diyanet reisini topun ağzına koyup kaldırıp atıyor. Böyle memleket olmaz. Önüne gelen konuşursa, bilen bilmeyen, anlayan anlamayan, din ilimlerini okuyan okumayan din namına konuşursa o ülke kargaşaya gider. Anarşiye gider. Telaşa kapılır. Yanlış olur, hata olur. Öteden fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Kur'an'da bir ayettir. Ne diyor Kur'an? Devlet reisinden temizlik işçisine kadar, sokakları süpüren çöpçüye kadar Kur'an hitap ediyor. Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Bilmediğiniz konularda bilen ilim adamlarından meseleyi sorun. Bak fes'elû Arapça sorun sorun. Se'ele yes'elü sual Arapça sormak demek. İstemek, sormak. Fes'elû sorunuz.
Ehle zikri, o konuyu bilen insanlardan sorun. İn kuntum la ta'lemun, bilmiyorsanız sorun. Bazı konularda başbakan olacak kimse bir hoca efendiyle görüşme talebinde bulunmuş. Oturup görüşmüşler. Memleket meseleleri, problemler, sıkıntılar, sarsıntılar yok mu meselemiz? Dünyanın en meselesi, en çok meselesi olan doğada şu anda dünyada Türkiye'dir. Devletle millet kavgalı. Bakın sistem yani rejim öyle bir tıkanıklığa geldi dayandı ki eskisi gibi asker toplayamıyor. Şu anda iki yüz altmış bin asker kaçağı var. Asker toplayamıyor ya. Ne ölen belli, ne öldüren belli. Davulla, zurnayla asker gönderiyorsunuz, arkadan tabut geliyor. Tabut, tabut, tabut. Niçin ölüyorlar belli değil. Sistem tıkandı, vergi toplayamıyor. Trilyonlarca vergi kaçağı var. Asker kaçağı, vergi kaçağı, kaçak, kaçak, kaçak. Tıkandı. Meselemiz çok bizim. Hiçbir meselemiz çözülmemiş Cumhuriyet döneminde. Silah sanayisi yok, atom sanayisi yok, enerji darboğazı aşılamamış, altyapı yok, yolların menfezi yok, efendim enerji meselesi yok, doğalgaza geçilememiş, hava kirliliği var, enflasyon Cumhuriyet tarihinde en büyük noktaya geldi, yüzde yüz elli. Kuru fasulye şu anda Rami'de gıda pazarında toptancıda yetmiş beş bin lira kilosu, kuru fasulye ya. Yüzde dört yüz enflasyon var kuru fasulyede. Yüzde dört yüz. Amerikan dolar almış başını gidiyor. Borçlananlar kahroluyor. Dolarla mağaza kiralayanlar bir gecede on tane mağaza batıyor. Memleket batıyor. Hiçbir mesele çözülmemiş. E bu noktada bir hoca efendiyi çağırıp bir siyasi iktidarın başındaki bir adam, bir kadın, bir başbakan bir hocayla görüştü diye basında yayında kıyamet koptu mu kopmadı mı ya? Dünyanın en büyük kafirleri Türkiye'de. Efendim laikliğe aykırıymış. Bir başbakanın bir hoca efendiyle görüşmesi laikliğe. Hay Allah bu anlayıştaki laikliğin belasını versin diyor. Hocayla görüşülmezmiş. Efendim hocaları asla yönetime katmamalıymış. Memleket meseleleri hakkında hocalar hiçbir şey söylememeliymiş.
Ülke yönetiminde hocanın hiçbir rolü olmamalıymış. Bak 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 bak. Korkunç bir neşriyat var. Gazeteleri okursanız göreceksiniz. Bu zalimler, bu kafirler, böyle söyleyenler, böyle yazanlar hiç mi düşünmüyorlar? Şu İstanbul ya, şu İstanbul'u Bizans'ın elinden fethedip alan bir Fatih var mı yok mu kainatta? Fatih Sultan Muhammed Han. Acık, azıcık açıp okusunlar. Bunlar tarih bilmiyor, bunlar ilim bilmiyor. Bunlar İslam'a düşmanlıktan başka bir şey bilmiyor. Bütün bildikleri İslam'a düşman, Allah'a düşman, Muhammed Mustafa'ya düşman, kitaba düşman. Açın okuyun, beş yüz kırk bir sene evvel İstanbul Bizans'ın elindeydi. Fatih Sultan Muhammed Han büyük bir imanla, aşkla, cihatla gelip İstanbul'u fethetmedi mi kardeşim? Etti. E bakın biraz göreceksiniz ki Fatih Sultan'ın yanından hiçbir saniye ayırmadığı bir hocası var. Akşemseddin ya. Açın bakın. Üç kıtaya hükmeden ecdadımız vallahi ulemayı yanından bir saniye ayırmamış. Bunlar ne diyor? Hocalarla görüşmek laikliğe aykırıymış. Papazlarla görüşmek laikliğe aykırı değil ama hocalarla görüşmek laikliğe aykırı. Hocaların kıydığı nikahlar Türkiye'de geçerli değil ama papazların kıydığı nikahlar geçerli. Görüyor musunuz laikliğin hedefi İslam'ı yok etmekmiş. Bak Hristiyanlığa bir şey dokunmuyor laiklikle alakası. Hristiyan papazları sahnede, efendim Patrik Bartolomeo Bizans devletini İstanbul'da yeniden kurmaya kalkıyor. Toplantılar yapıyor, Amerika'dan heyetler geliyor, heyetler gidiyor, siyasi faaliyetler yapıyor. Hiç bunlar laikliğe aykırı değil. Bir başbakan bir hoca efendiyi çağırıp iki kelime görüşüyor, laikliğe aykırı. Şerefsiz bunlar, şerefsiz bu adamlar. Kardeşler böyle gidemeyiz. Her zaman söylüyorum, bu karmaşa, bu kargaşa içinde böyle gidemeyiz. Etrafımız ateş çemberiyle sarılmıştır. İşte Rusya bütün dehşetiyle çullanıyor. Kafkasya'ya hakim olursa vallahi hedef Türkiye'dir. Bak yeminle söylüyorum. Kafkasya'ya hakim olursa. İşte Balkanlar, Sırplar Balkanlara hakim olursa hedef Batı Trakya'dan İstanbul'dur hedef. Açık söylüyorum.
Hedef Türkiye'dir, hedef Anadolu'dur. Çünkü Hristiyanlığın kalbi Anadolu'da atıyor. Hristiyanlığın kalbi biliyorsunuz binlerce yıldan beri Anadolu'dur. Rumeli'dir. Ve bunlar Allah etmesin, Allah göstermesin, böyle bir felaket, böyle bir saldırı başlarsa artık ülkede hiç kimse bu beladan kendisini kurtaramaz. Efendim biz çağdaş insanlarız. Sırplar Türkiye'ye saldırırsa çağdaşlara saldırmaz. Bunu söyleyen ahmaktır. Çağdaş. Ne demek? İşte boyalı, cilalı karılara dokunmazmış. Pantolonlu avratlara dokunmazmış. Tırnakları cilalı, dodakları boyalı karılara dokunmazmış. Bunlar çağdaş yaşamı destekleyen kadınlarmış. Niye Bosna'da, Bosna'da Boşnakların karıları cilalı, boyalı değil miydi? Hepsinin ırzına geçtiler. Ne çağdaşı be? Avrupa çağdaş mağdaş tanıyor mu? Efendim, Sırplar, Ruslar, Rumlar Türkiye'ye saldırırsa laikliği benimseyenlere dokunmazmış. Allah, şu ahmağa bak. Laikliği benimseyenlere dokunmazmış. Falan partili olursa dokunmazmış, falan partili olursa dokunurmuş. Ya yok bunlar. Bunların maksadı bu toprakları elimizden almaktır. Şahıslarla alakası yok bu adamların. Saldırdıkları zaman katiyen parti ayrımı yapmayacaklardır. Bunlar S H P'lidir, dokunmayalım. Bunlar refahlıdır, dokunalım demeyecek. Hepsini parçalayacaktır.
Evet, doğru.
Niye, neyin kavgasını veriyorsunuz? Bu Millet Meclisi denen Büyük Millet Meclisi'nde bu milletvekilleri neyin kavgasını veriyor bu adamlar? Neyin savaşını veriyorlar? Bu milletvekillerini halt ediyor. Milletin gerisinde kalan milletvekilleri. Vallahi milletvekilleri milletin gerisinde kalmıştır. Hiçbir çözüm üretemiyorlar, hiçbir kanun çıkaramıyorlar, hiçbir problemi çözemiyorlar. Aldıkları maaş hepsine haram olsun. Neyin kavgasını veriyor bu adamlar ya? Memleket gidiyor. Bakın kuru fasulyenin kilosu toptancıda yetmiş beş bin liraya çıkmışken bu milletvekilleri neyin kavgasını veriyor?
İmansız herifler.
Neyin, hangi milletin vekilleri bu adamlar ya? Sorun. Yakaladığınız milletvekillerinin yakasından tutun, çalın yere bu adamları, sorun. Sorun bu adamlara.
Niçin para alıyorlar? Neyin kavgasını veriyorlar? Millet açlığın, yokluğun, kıtlığın kahrını çekiyor. Onlar hala laiklik, laiklik, laiklik. Kimin karnı doyuyor? Hangi işsize iş buldunuz? Hangi fabrikayı kurdunuz? Hangi yer altındaki madenleri işlettiniz? Hangi gelir kaynağını artırdınız? Neyin çenesini çalıyorlar? Neyin problemini çözüyorlar? Söylesinler. Bir tek milletvekili çıksın konuşsun. Konuştukları hırsızlıklar, yolsuzluklar, huysuzluklar, namussuzluklar, şey, şu, böyle milletvekili olur mu ya? Böyle millet meclisi olmaz. Bir çözüm getirin ne olur? Enflasyonu yenin ne olur? Altyapıyı yapın ne olur? Fabrika kurun ne olur? İnsanlara iş bulun ne olur? Kardeşlik getirin ne olur? Akan kanı durdurun ne olur? Ne olur? Ne olur? Hiçbirini yapamıyorlar. Laiklik, lik, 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 lik. Bu ne ya? yetmiş senedir ömrümüz böyle geçti. Leyleğin ömrü laklakla geçer derler. Bunların da ömrü liklikle yetmiş senede böyle geçiyor. Neyi çözdünüz, neyi hallettiniz ya? Bir hocayla görüşmek niçin suç? Bir hoca efendiyle görüşmek niçin suç? Bu ne biçim laiklik anlayışı? Papazların kıydığı nikahları geçerli Türkiye'de, hocaların kıydığı nikahlar geçersiz. Niçin? Bunun cevabını versinler erkek.